Merhaba, infertilite nedir? Ee, bir yıl korunmasız ilişkiye rağmen gebelik oluşmaması durumuna infertilite diyoruz. Ancak kadın yaşı otuz beşin üstündeyse ya da böyle çikolata kisti, geçirilmiş ameliyatlar gibi bazı riskli durumlar varsa bu süreyi bir yıl değil de altı ay kabul etmek daha iyi olacağını düşünüyoruz. E, bize bir infertil çift geldiğinde ne yapıyoruz? Öncelikle erkeği ve kadını beraberce değerlendirmemiz gerekiyor. Kadını değerlendirmede adetin ikinci, üçüncü gün yapacağımız bazal hormon tahlilleri, yumurta rezervini, yumurtaların kalitesini belirleyecek olan antimüllerian hormonu ihmal etmemek gerekir. Kadın, erkeğin de değerlendirmesinde spermiyogram ve bazı özel durumda diğer testleri de yapmak lazım. E, ve tabii ki bu sperm yumurta buluşur mu? Mutlaka tüpler açık mı? Yani histerosalpingografi, H S G, halk arasındaki adıyla ilaçlı rahim filmi ile hem tüpleri hem rahmin şeklinde değerlendirmeyi öneriyoruz. Bu üç ana testimizden, tetkikimizden sonra artık hastaya bir uygun tedavi seçebiliriz. Özel durumlarda histeroskopi, laparoskopi gibi ameliyatlarla da değerlendirmeyi arttırabiliriz ama onları her hastada uygulamıyoruz. Hastayı değerlendirdik. Artık bir tedavi planı çizelim. Tabii ki önce en kolaydan biraz daha zoruna doğru ilerlemek en mantıklısı. Yumurta takipleri, haplı yumurta büyütme, çatlatma iğneleri, zamanlanmış ilişkiler öncelikli tedavimiz olmalı. Eğer bunlardan sonuç alamazsak aşılama yani intrauterin inseminasyonlara geçebiliriz. İntrauterin inseminasyonda hastaya özgü tedaviyle iğne veya haplı yumurtayı büyütüp çatlatma iğnemizi yapıp uygun zamanda ve uygun günde, e, spermleri konvansiyonel yani geleneksel yöntemlerle ya da mikroçiple hazırlayıp rahmin içerisine veriyoruz. Bunda da gebeliği elde edemezsek bir üst tedavimiz olan tüp bebeği yani in vitro fertilizasyona geçebiliriz. Ne yapıyoruz tüp bebekte? E, hastaya özgü tedaviyle, hastaya özgü belirlediğimiz dozlarla yumurtaları büyütüp çatlatma iğnemizi yapıp anestezi altında hastanın canını acıtmadan yumurtaları toplayıp aynı gün yumurtaları dölleyip dışarıda bir süre geliştirip ya taze ya da donmuş hastaya ve çifte göre karar veriyoruz tabii ki buna. Bebeği, embriyomuzu transfer ediyoruz. Buna da tüp bebek yöntemi diyoruz.